Artışı sağlandı.
Salgın sürecinde ikinci el tekne ve yat satışları da arttı.
Yaşı ya da rahatsızlığı nedeniyle hastaneye gidecek durumda olmayanların yardımına evde sağlık hizmeti yapan ekipler koşuyor. T R T Haber, Sağlık Bakanlığı bünyesinde kurulan o ekiplerin İstanbul'daki bir gününe tanıklık etti.
Sağlık Hizmetleri Koordinasyon Merkezi.
yirmi dört saat esasına göre çalışıyorlar. Hastaların durumlarını tek tek takip edip muayene ve tedavi için evlerine gidiyorlar. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce sağlık çalışanı evde bakım hizmeti görevi yapıyor. Randevu üzerinden gerçekleştirilen evde bakım hizmeti talebi salgınla beraber daha da arttı. Ekiplerin yükü ise fazlalaştı. Hazırlıklar sağlık merkezi önünde başlıyor. O gün hangi hastalara gidileceği kontrol edilip gerekli ilaç ve ekipman hazırlanıyor.
Hastanın ihtiyacına göre belirliyoruz. Biz gerek gö- gerekli gördüğümüzde diyetisyen götürebiliyoruz evimize, psikolog götürebiliyoruz, fizyoterapist götürebiliyoruz.
Tüm hazırlıkların ardından ekipler yola koyuluyor.
Ayşe Töre seksen dört yaşında ve üç seneden beri yatalak hasta. Sağlık hizmetleri ise evde bakım hizmetleri ekipleri, doktor, hemşire ve tekniker buraya geliyor. Muayenelerini gerçekleştiriyor, pansumanlarını yapıyor ve Ayşe teyze üç seneden beri hizmetini haftaya üç dört gün şeklinde burada alıyor.
Takip edilen hastanın sağlık durumu ile ilgili her değişim ekiplerce dosyalara işleniyor.
Hastalarımız hem ihtiyaçları olduğunda bizi tekrar arıyorlar, randevu oluşturuyoruz. Hem de e, biz gerekli gördüğümüzde hasta için kendimiz biz bu hastaya bir daha gidelim, iki gün sonra bir daha gidelim, bir hafta sonra bir daha gidelim gibi kararları kendimiz planlıyoruz.
Sadece İstanbul'un ikinci bölgesi olarak adlandırılan alanda on iki binin üzerinde hasta evde sağlık hizmeti alıyor. Türkiye genelinde ise bu sayı beş yüz binin üzerinde. Evde sağlık hizmeti alanların çok büyük bölümü nörolojik hastalıklar nedeniyle tedavi alıyor.
Sağlıklı olmayan dişler, diş etleri genellikle estetik bir sorun olarak algılanıyor. Fakat tehlike aslında çok daha büyük. Ağız sağlığı sadece dış görünüşü değil, vücuttaki diğer organları da etkiliyor. Yeteri kadar iyi bakılmayan dişler pek çok hastalığa neden olabiliyor.
Günde iki kez diş fırçalayan da var. Hiç fırçalamayan da. Oysa ağız sağlığına gereken önemi vermek başka hastalıkların önlenmesi için de oldukça önemli.
Fırçalıyorum. Günde iki kere fırçalamaya çalışıyorum. Onun dışında ekstra bir bakım yapmıyorum.
Dişimi günde bir kere fırçalıyorum. Sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.
Uzmanlar günde en az iki kez diş fırçalamayı öneriyor. Ancak bu öneri sadece diş temizliği için değil. Yeteri kadar iyi bakılmayan dişler zatürre ve kalp rahatsızlıkları gibi hastalıklara yol açıyor.
Ağız yoluyla vücuda giren bakteri ve mikroplar kana karışıyor. Birçok hastalığa sebep oluyor.
Ağız içinde e, diş eti iltihabına neden olan bakteriler e, kan yoluyla akciğerlerde emilip akciğer hastalıklarına neden olabilir veya kan yoluyla e, kalp hastalıklarına e, yol açabiliyor. Kalp hastalığı riskini e, yaklaşık üç kat arttırdığı e, biliniyor.
Düzenli diş bakımı kalp, akciğer hastalıkları, zatürre ve hatta felçten de koruyor. Peki ağız ve diş sağlığı için neler yapmalıyız?
Sabah yemekten sonra, akşam da e, yatmadan önce e, üçer dakika dişlerimizi e, çok iyi fırçalamamız lazım. Diş ipi kullanmamız lazım. Arayüz fırçaları kesinlikle ihmal etmememiz lazım.
Uzmanlar ayrıca yılda en az bir kez diş kontrolü yaptırılması gerektiğini söylüyor.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir inşaat kazısında bulunan iki bin dört yüz yıllık lahitin kapağı açıldı. Lahit hiç bozulmamış, yüz yıllar öncesindeki gibi sapasağlamdı. Açıldığı anlara Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da eşlik etti.
Bir inşaatın temel kazısında ortaya çıktı. Bölge hemen korumaya alındı, arkeologlar kazı çalışması başlattı. Bodrum'un Yokuşbaşı mahallesindeki lahdin iki bin dört yüz yıllık olduğu belirlendi. Lahit kapağı Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla açıldı. Kapak bir vince bağlandı. Bilim dünyasını heyecanlandıran o anları gazeteciler görüntüledi. Lahit'te iki kişiye ait kafatası ve kemik çıktı. Bu kişilere ait olduğu düşünülen yüzük, kolye ve sıvı saklamak için kullanılan pelikede bulundu.
iki bin dört yüz yıllık bir yer, milattan önce dördüncü yüzyıla ait Halikarnassos'un bir nekropol, Doğu nekropol kısmı olduğu düşünülüyor. O bölgedeki bir mezarlık bölgesinde. Ee, çok bir kere bizi sevindiren yanı hiç bozulmamış olması ve hiçbir yerden de hasar almamış. Yani gömüldüğü gibi aslında aynı şekilde kalmış.
Kazı çalışması tamamlandıktan sonra tüm eserler Bodrum Kalesi Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde sergilenecek.
Her evde vardır neredeyse kurutulmuş çiçekler, rengarenk evlerimizi süsler. İç dekorasyonun vazgeçilmezi o çiçekler nasıl toplanıyor, nasıl kurutuluyor? Gelin haberimizde izleyelim.
Başak, yulaf, kuş dili, kılçık otu. Doğadan toplanan bu bitkiler kurutularak önce boylarına göre demetleniyor, ardından renk renk boyanıyor. Boyanın kuruması için askıda kalan ürünler paketlendikten sonra dağıtıma hazır hale geliyor. Kurutulmuş çiçekler son dönemde iç mekan dekorasyonunun vazgeçilmezi. Artan talepte üreticinin yüzünü güldürdü.
İzmir'in Bayındır ilçesi Türkiye'nin çiçek ve süs bitkisi üretim merkezi. İlçe son dönemde canlı çiçeğin yanı sıra kurutulmuş çiçek üretiminde de iddialı.
Bayındır'ın ismi e, kuru çiçekte de bir marka haline gelmiş bulunmakta ve Türkiye'nin en büyük üreticisi konumunda.
Bayındır'ın beş yüz nüfuslu Kırsal Turan Mahallesi'nin ana geçim kaynağı kurutulmuş çiçek. İşin lokomotifinde de kadınlar bulunuyor.
Annelerimiz, çocuklarımız, babalarımız, yaşlılarımız, emeklilerimiz var mesela. Oturdukları yerden demet hesabı veriyoruz. Bütün köyümüz bu çiçek işinden çok güzel para kazandı.
Bayındır'dan Türkiye ve dünyanın dört bir yanına gönderilen çiçekler evlerin en renkli süsleri oluyor.
Ne konserler, festivaller ne de sinema, salgın nedeniyle pek çok kültürel etkinlik yapılamıyor. Fakat bu yıl kırkıncısı gerçekleştirilen İstanbul Film Festivali bir Nisan'da çevrim içi olsa da başladı. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği festivalin gösterimlerini Türkiye'nin her yerinden izlemek mümkün.
İstanbul Film Festivali salgına rağmen geleneği bozmadı. kırkıncı yılında çevrim içi olarak başladı. Bu yıl gösterimler üç aya yayıldı. Nisan ve Mayıs ayları boyunca her perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günü yeni filmler gösterime girecek. Haziran ayındaki gösterimlerse açık hava mekanlarında, sinema salonlarında ve çevrim içi gerçekleşecek. yirmi filmden oluşan Nisan seçkisine filmonline nokta i k s v nokta org'dan erişim sağlanıyor. Tek film bilet fiyatı on iki lira, yirmi filmlik kombine paket ise iki yüz liradan satın alınabiliyor. Gösterimler İ K S V'nin mobil uygulaması üzerinden de takip edilebiliyor.
Entonces tú vas a ser mis ojos. Todo me sirve.
Festivalde ulusal yarışma, ulusal belgesel yarışması ve ulusal kısa film yarışması yirmi yirmi dokuz Mayıs'ta çevrim içi yapılacak. Salgın koşulları uygun olursa gösterimler sinema salonlarında da gerçekleştirilecek. Uluslararası yarışmalarla galalar bölümlerindeki filmlerse Haziran ayında izleyiciyle fiziki ve çevrim içi buluşacak. Uluslararası yarışma gösterimleri on sekiz yirmi dokuz Haziran'da yapılacak.
How do you feel about me?
İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği festival, Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle yapılıyor.
Bu haberle veda ediyoruz efendim. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Bültenimizin hemen ardından Gönül Dağı yeni bölümüyle bu ekranda olacak. Yarın akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde güzel haberlerle buluşmak üzere. Mutlu akşamlar efendim. Hoşçakalın.